Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, birlikte Roblox Studio'da nasıl Tycoon yapılmaz. Evet, nasıl? Yanlış duymadınız. Nasıl Tycoon yapılmaz. Çünkü yapamayacağız. Şu an çok bayağı zorlanacağız gibi başlangıçtan da. Haydi bakalım o zaman nasıl yapılıyormuş ilk baştan. Videomuzu açıyoruz ve bunlar nereden çıktı ya? Şimdi ilk önce e, Starter G U I diye bir şey varmış burada. Bak şuna e, tıklıyormuşuz. Buna tıkladık. Bir şey olmamış. Screen G U I'ye tıklıyormuşuz ondan sonra. Starter G U I. Screen G U I diye burada bir şey yok. Bak burada Screen G U I diye bir şey var mı? Bir arasana. Şurada bak. Bir yardım eder misin?
Starter G U I'nin içinde.
Nasıl gireceğiz?
Bas ona.
Artıya mı basacağız?
Hı hı.
Aynen.
Ee, Screen G U I değil mi?
Aynen.
Evet, burada.
Ee, ne yapıyormuşuz? Screen G U I'ye bir tık atıyormuşuz. Şuradan tık diye tık atıyormuşuz. Sonra ne yapıyormuşuz? Mouse böyle bekliyor. Mouse'un şey yapıyor. Ee, Screen diye bir şeyler geliyor. O zaman orayı bir geri alalım. Biraz ne yapıyormuş? Şuna bakalım hemen. Ee, ne yapıyor şu an? Tamam tamam bekle. <laughs> Çözeceğim. Koltuk mu yapmış? Dur. Script'e girdi. Yok, script'e girmemesi lazım. Bir dakika. Böyle şey yaptı. Tamam, mouse yaptı. Öyle böyle yaptı. Server script'ten giriyor. Script service. Şuraya giriyor herhalde. Şu artıya mı basacağım?